Aa. Müezza. Ay, sabahın beşi Müezza, ne yapıyorsun ya? Beşi sabahın, bırak uyuyalım. <laughs> Nereye gittin? Müezza, neredesin? Orada uzaylım orada, bak uzaylım orada. Gel. Müezza gel. Gel. Uzaylı kuşum benim. Müezza. Gel. Gel. Alttakiler bizi şikayet edecek. Sabahın beşinde top mu oynanır? Gel. Eşek. Müezza gel. Bir de bakarsın. Gel. Oğlum. Ha? Sabahın beşi oğlum. Gel hadi biraz daha uyuyalım sonra kalk Müezza.